Tofaş'ın iki bin yirmi beş yılı ilk dokuz aylık sonuçlarını masaya yatırıyoruz. Rakamlar ilk bakışta bir hikaye anlatıyor, evet, ama asıl önemli olan bu rakamların arkasına gizlenmiş ve şirketin geleceğini tamamen değiştirebilecek olan o büyük dönüşüm. Gelin şimdi bu hikayenin detaylarına birlikte dalalım. Her şeyin merkezinde Tofaş'ın Stellantis Türkiye'nin distribütörlük operasyonlarını satın alması yatıyor. Bu öyle sıradan bir hamle değil. Bu, oyunun kurallarını yeniden yazan bir hamle. Peugeot, Citroen, Opel gibi dev markalar artık Tofaş'ın portföyünde. Şirketin ölçeği bir anda bambaşka bir seviyeye çıktı.
Ama işte tam da bu noktada kafaları karıştıran o büyük soru ortaya çıkıyor. Madem işler bu kadar büyüdü, peki karlar neden eridi? Hatta çöktü desek yeridir. İşte bu çelişki bizi bilançonun derinliklerine inmeye mecbur bırakıyor.
Gelin önce büyük resme bakalım. Bakın, ciro yüz on altı milyar liradan neredeyse yüz doksan milyar liraya fırlamış. Harika bir büyüme. Ama madalyonun öbür yüzüne baktığımızda ne görüyoruz? Net kar altı nokta yedi milyar liradan iki nokta dokuz milyar liraya düşmüş. İşte bu tezatlık bizim analizimizin tam kalbinde yer alıyor.
Evet, cirodaki artış tam olarak yüzde altmış üç. Bu, satın almanın ne kadar büyük bir etki yarattığının en net kanıtı. Tek başına baktığınızda her şirketin hayalini süsleyecek bir rakam.
Fakat hikayenin şok edici kısmı burada. Gelirler bu kadar artarken kar yüzde elli altı oranında azalıyor. Yanlış duymadınız, yarıdan fazla bir erime söz konusu. Bu bize yüzeyin altında çok daha karmaşık bir şeyler döndüğünü söylüyor. Ve işte her analistin sorması gereken o milyon dolarlık soru. Bu para nereye gitti? Ne olduğunu gördük. Şimdi neden olduğunu anlamak için karlılığın kalbine, yani marjlara inmemiz gerekiyor. Cevabın çok büyük bir kısmı aslında bu grafikte saklı. Şirketin ana faaliyetlerinden, yani araç üretip satmaktan kazandığı paranın oranını gösteren brüt kar marjı, geçen yıl yüzde on iki nokta yedi gibi gayet sağlıklı bir seviyedeyken bu yıl yüzde altıya resmen çakılmış. Bu karlılığın yarı yarıya buharlaşması demek.
Kısaca hatırlatmak gerekirse, brüt kar marjı bir şirketin operasyonel sağlığının adeta E K G'si gibidir. Özellikle Tofaş gibi üretim yapan, sermaye yoğun bir sektörde bu marjdaki böylesine sert bir düşüş, tüm finansal yapıyı temelden sarsan bir alarm zilidir.
Peki neden oldu bu düşüş? Cevap aslında şirketin iş modelindeki devrimde gizli. Tofaş artık sadece bir üretici değil, aynı zamanda dev bir ithalatçı ve distribütör. Ve bu yeni distribütörlük işi, doğası gereği Tofaş'ın alışık olduğu üretim faaliyetlerine göre çok daha düşük kâr marjlarıyla çalışıyor. Yani işin profili değişti ve bu da ortalama karlılığı aşağı çekti.
Karlılıktaki bu sarsıntının sahadaki yansımalarına bakalım şimdi. Odak noktamız stoklar. Çünkü stoklardaki değişim bu yeni iş modelinin şirketin omuzlarına ne kadar büyük bir yük bindirdiğini bize rakamlarla gösterecek.
Rakam gerçekten çok çarpıcı. Sadece dokuz ayda şirketin elindeki stoklar yüzde yüz iki artmış, yani ikiye katlanmış. Bu depolarda, limanlarda duran ve satılmayı bekleyen malın miktarının iki katına çıktığı anlamına geliyor.
Bu tablo patlamanın nerede olduğunu bize çok net gösteriyor. Bakın, ithal araçlar stoğu yüzde yüz otuz altı artmış. Ama asıl inanılmaz artış yüzde üç yüz otuz üç ile yoldaki mallar kaleminde. Bu ne demek? Şirketin gemilerle, tırlarla ülkeye getirdiği ve henüz eline ulaşmamış devasa bir araç stoku var. Bu, tamamen yeni distribütörlük işinin bir sonucu.
Peki sahadaki bu büyük değişim şirketin kasasını, yani en temel direği olan nakit akışını nasıl etkiliyor? Gelin şimdi buna bakalım.
Raporlara baktığımızda ilk dokuz ayda on sekiz nokta üç milyar liralık bir faaliyet nakit akışı görüyoruz. Kağıt üzerinde bu rakam şirketin operasyonlarından bol bol nakit ürettiği izlenimini veriyor. Gayet güçlü değil mi? Ama bizim işimiz de tam burada başlıyor. Bu rakamın ardındaki gerçeği ortaya çıkarmak.
İşte bütün sır bu slaytta yatıyor. Adım adım gidelim. Evet, kasaya operasyonlardan on sekiz nokta üç milyar lira girmiş. Ama aynı dönemde şirketin tedarikçilerine olan borcu tam yirmi bir nokta beş milyar lira artmış. Yani ne olmuş? Tofaş o güçlü görünen nakit akışını kendi operasyonel başarısıyla değil, tedarikçilerine yapacağı ödemeleri erteleyerek bir nevi onlardan borç alarak yaratmış.
İşte şimdi bütün bu parçaları birleştirip manşetlerde asla okuyamayacağınız o asıl hikayeye, yani bir analistin farkını ortaya koyan kısma geliyoruz.
Bu analizin iki temel net sonucu var. Birincisi, bu satın alma Tofaş'ın D N A'sını değiştirdi. Şirket artık yapısal olarak daha düşük kâr marjıyla çalışan bir işletme. Bu yeni gerçek. İkincisi ve bence daha da önemlisi, o bilançoda parlayan nakit akışı aslında operasyonel bir başarı değil, tedarikçilerden alınmış yirmi bir nokta beş milyar liralık devasa, faizsiz bir krediden ibaret.
Peki bunun anlamı ne? Anlamı şu, bu durum sürdürülebilir değil. O yirmi bir nokta beş milyar liralık borcun vadesi bir gün gelecek ve ödenecek. İşte o gün geldiğinde şirketin kasası üzerinde çok ciddi bir baskı oluşma riski var.
Tüm bu tablo ışığında geleceğe baktığımızda yatırımcıların radarında olması gereken temel riskler neler?
Üç tane kritik başlık var. Bir, marjlar. Bu düşük karlılık kalıcı mı yoksa şirket bunu toparlayabilecek mi? Bu en temel soru. İki, stok yönetimi. Bu yirmi iki milyar liralık devasa stok, karları daha da ezmeden nasıl eritilecek? Ve üç, nakit döngüsü. O ertelenen tedarikçi borçları ödenmeye başladığında ortaya çıkacak nakit ihtiyacı nasıl karşılanacak?
Gelin şimdi tüm bu analizi tek bir potada eritip nihai sonuca varalım. Özette durum şu: Tofaş, parasıyla cirosunu büyütmeyi başardı. Ancak bu büyümenin bir bedeli oldu. Bu bedel, karlılıktan, bilanço sağlığından ve en önemlisi sürdürülebilir bir nakit akışından feragat etmek oldu.
Peki bundan sonra neye bakacağız? Gözümüz iki kritik veride olmalı. Birincisi brüt kâr marjları. Burada yaşanacak en ufak bir toparlanma, entegrasyonun iyi gittiğine dair ilk sinyal olur. İkincisi işletme sermayesi. Özellikle stoklar ve ticari borçlar arasındaki dengeyi izleyeceğiz. Çünkü bu denge şirketin yakın gelecekteki nakit kaderini belirleyecek.
Bu analizi tek ve can alıcı bir soruyla bitirelim. Tofaş büyümeyi satın aldı, evet. Peki şimdi karlılığını geri satın alabilecek gücü ve stratejisi var mı? İşte önümüzdeki aylarda tüm yatırımcılar bu sorunun cevabını arayacak.